Aa, tamam bulmuştum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ne oluyor lan, imdat? Merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Türkiye'de yaşanmış paranormal videolara bakacağız. <laughs> Ne var oğlum? Korkunç videolar arkadaşlar. Ne bu?
<laughs>
Yaşı küçük olanlar izlemesin, korkabilirler.
Evet, videoya gitmeden like atmayı unutmayın.
Hadi geç.
Daha press güzel.
Evet arkadaşlar, ilk hikayemiz Kara Dedeler olayı Davutlu köyünde.
Kara.
Kırklar.
Davut den kedi geldi aklıma.
Ne alaka?
Davutlu yani.
Allah. Evet baş. Kırklareli Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu köyünde yaşanmış olay. İddia edilen Karadedeler...
Tamam gelsin.
Ne?
İddia et hatta.
Karadedeler olayı mutlaka duymuşsunuz. Filmi bile yapılmış. Hatta söylentiye göre... <laughs> Ne oluyor tabii?
Evet.
Söylentiye göre 1989 yılının bir gününde köylerde hava karardıktan sonra cini varlıklar görülmüş.
Abi.
O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atmamış.
Abi. Abi.
Ne var oğlum? O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı O olay gazetelerde yayınlanmış.
Evin içine girmeyin.
İşin aslını öğrenmek için gazeteci köye gitmiş. Gazeteci HB köylüleri röportaj yapmış ve
Cin diye bir şey var ama.
herkes de varlıkları gördüğünü iddia etmiş. Ancak ne kadar ki 11 gün boyunca sıra dışı bir şeye rastlanmamış.
Gazetesi hiçbir.
Parçalanarak öldürülmüşler mi? Gazeteci kamerasını 14 yaşındaki bir çocuğa bırakıp köyden ayrılmış. Paranormal bir şey olursa çocuğa kayıt altına alması için 3 gün süre
Ertesi gün orada.
sonra 3 gün süre sonra HB jandarma tarafından gözaltına alınmış. Köyde 3 ayrı evde 7 kişi parçalanarak öldürülmüş. Kamerayı verdiği çocuk da dahil 3 Şubat 1989'da bir ormanda HB'nin giysileri ve not defteri bulunmuş. Kendisinden bir daha haber alınmamış. HB'yi sorgulayan jandarma ise yıllar sonra bunalıma girerek intihar etmiş.
Evet.
Oğlum neymiş bu lan?
Onu ne yapmaya cevap verir gibi.
Tehlikeli.
Neymiş ki bu? Çok kötü ya.
Üzücü bu da.
Videolarını falan izledik arkadaşlar. Yani değişik bir köy.
Bir tane köylüler dedeler yalan diye.
Kimisi yalan diyor ama olabilir de, gerçek de olabilir.
Cinler vardır.
Gördün vardır diyeyim, beni küfür ettiriyorsun.
<laughs> Allah. Yazmayayım kitapta.
Ne? Evet kitap doğru olmuş, kitapta yazıyor vardı. Ama gözle görmedik.
Evet.
Gözle görünmüyor zaten. <laughs> Allah Allah, tövbe tövbe.
Yo, insanın içine giren içeride.
Tamam, böyle konular konuşmayalım. <laughs> Korkuyorum ben, ağlarım. Evet, ikinci olayımıza geçelim.
Müzik olsa burada gittiydim de haklısın.
Moğollu Zeybek Camii. Camii.
Camiye girmez ki.
Bekleyin diyeyim. Okuduydum ben bunu. İstanbul Fatih'te bulunan Moğollu Zeyrek Camii İstanbul fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmiş.
Bir kilisenin camiye çevrilmesi ortaya çıkmış.
Ben okuyayım oğlum.
Cami şimdiler
Caminin şimdilerde park alanı olarak arazisine bakan sokak ile ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcutmuş bak. Tehlikeli.
mevcutmuş.
Mevcutmuş, tehlikeli arkadaşlar.
Evet.
Bölgede yaşayan insanlar pek alanının okuyamadım ya. Öncelerde bir ahır bölgesi olduğu söyleniyor. Ahır mı? Ahır kilise yapmışlar, sonra cami yapmışlar.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Tabii oğlum.
Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen var. Mahzen su deposu işte.
Depozito.
Nerede kaldım lan? Mahzen olduğu iddia ediliyor. Ahıra hayvanları bırakanlar akşamları buraya gitmekten korkarlarmış. Bunun nedeni ise çığlık sesleri duyarlarmış. Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir tünele ev sahipliği yaptığı söylentiler de varmış. Günümüzde park olan bölgede hala çığlık sesi. Bu ne öyle? Her şeyde de bunu diyeyim ya.
Hangimiz yaşamadık hocam?
Aynısını yazmışım ya.
Ben bazen uyarken rüya. Bazen kıpırdamıyorum.
Ya rüya göreyim sana öyle geliyor ya.
Hareket edemeyeyim diyeyim, evimi göreyim diyeyim.
Ha ne oluyor sonra?
Hareket edemeyeyim diye.
Ona işte astral seyahat deniliyor. Sen hareket etmeyin ama gezin.
Oh!
Öyle bir şey değil mi?
Ya.
Ya o beynine
Hareket edemeyeyim. Ha? Istirahat ziyarete gideyim arkadaşlar. Böyle bir insanım.
Nerede kaldık lan? Issız Cuma mezarlığına bak.
Amına koyayım onu okuyayım. Tamam zaten.
Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakırova köyleri arasında bulunan Issız Cuma Camii mezarlığında yaşanmış.
Çık.
Söylenenler sır dolu olaylar tüyler ürpertici cinsten 1335 yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için
<laughs>
Allah Allah. Dikkatimi dağıttı ya. Issız adı verilmiş. Cami
Caminin avlusunda bulunan mezarlık ise
avlusu. Hah, okudum.
680 yıllık mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğin birbirine ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiş. 52 yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice E. doğumunun ardından kısa süre sonra hayatını kaybetti. Ayşe adlı verilen minik bebek ise D doğumundan 20 gün sonra hayatı gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnediliyor. Birkaç yıl sonra ziyaret giden yakınlar iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok oluyor. Mezar aile fertleri bir sonraki ziyaret mezarı tekrar birleştiğini görüyor. Bu olay birkaç kez tekrarladıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarını olduğu şekilde bırakmaya karar veriyor. Mezarı ziyaret edenler de bu ilginç olaya karşı şaşkına dönüyor. Bu olay Çin 2 adlı filmde de konu ediliyor.
Oha, şimdi ya. Nasıl birleşiyor oğlum? Çok paranormal bunlar.
Hey oğlum ben görsem.
Görsen
Ne oluyor lan?
ne bağırıyorsun ama?
Öyle tabii.
Allah Allah.
<laughs> Bizde böyle kral.
Şunu da okuyalım. Şunu çok merak ettim. Toparlayayım.
<laughs>
Yusuf Ziya Paşa Köşkü. Başyaverliğin yanı sıra çok zengin bir tüccar olan Yusuf Ziya Paşa, Rumeli Hisarı'nda masallardaki şatolara benzer bir köşk yaptırmak istemiş. Söylentiye göre o kadar kıskançmış ki güzel karısını kimsenin görmesini istemiyor. Bu köşk aynı zamanda eşinin güzelliğine yakışır derecede olmalıydı. 1910'da başlayan inşaat İkinci ne oğlum?
Birinci. Birinci.
Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve Yusuf Ziya Paşa'nın ekonomik sıkıntıya düşmesi dolayı belirtilmiş. Eşi
De ona iyi.
de ona ihanet edince kalbi kırılmış ve köşkün tamamlanmasını hiç istememiş.
Kalbim kırıldı.
Yıllar boyunca köşkün çevresinde yaşayan insanlar köşkü boş Boş katlarında geceleri uzun saçlı genç bir kadının gezindiğini belirtmişler.
Tövbe abi. Sonra. Hayda, kimdi o?
Neydi o? Samara vardı. 1990'lı yıllarda ise köşkün inşaatında çalışan işçiler ne alaka?
İşçiler. Sandalyeler.
Aynalarında eski elbiselere bürünmüş bir kadın hayaleti gördükleri, hatta piyano çaldığı işittiklerini de iddia etmişler.
Hayalet gördün ya.
Şimdi ise müze olarak kullanılıyor ve hala Perili Köşk olarak anılmakta.
Fotoğraf. Boş ver.
Bunun devamı mı bu? 129 nolu apartman iddiaya göre 2009 yılında meydana gelen olayda ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci gece yarısı bir sularında mumlarla bir takım ayinler yapmışlar. 129 nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairenin gizemli bir şekilde ölmüşler.
Ay. Aklıma bir şey geldi.
Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuş
Ha ölmüş. Korkucuna geldi. Hani ya ne diyorsun?
ve tüm apartmanın eşyaları sağa sola savrulmuş, camlar kırılmış.
Tövbe ölmüşler.
Bu olay üzerinde apartmanın terk edilmiş, daha sonra ise içeri girme cesaretinde bulunanlar tarif etmesi zor korkular duyduklarını ve camların kendi kendine kırıldığını gördüklerini söylemişler. Aa, tam görünmemişti. Pardon, bunların çoğu yalan da olabilir. Ne yaşayayım Tolga?
Aa!
Çok komik ya, gülmekten öldüm.
Komik mi oğlum, ben bir şeyler yaşadım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar.
Tam bir de kemik ölmüş.
Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Ne kemiği?
Bir kemik yapmış.
Nerede olmuş bu olay?
Hemen <laughs> Bizim burada da arkadaşlar ölü yıkama.
Yolu yıkama her yerde gidiliyor Tolga.
Aa, hani
Ne? Ne?
hadi vardı ya. Ölüler şey yıkamak. Su içmeye gidilmiş.
Oğlum böyle bir saçmalık mı var?
Ne oğlum? Bu da bir paranormal.
Saçma.
O da saçma o zaman kralın ya.
Allah.